Bakın şöyle bir e, Odin'in aldım.
Chimpanzini bananini.
Böyle bir tane bu Coco Fanto Elefantom var. yüz elli kaldık, yüz otuz beş kaldım falan var. Çok fenasal şeylerim var arkadaşlar yani açık içi. O.
Tung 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 sahur.
Eleman, tralalero, tralala, farmı koruma. Hayır ya.
Cappuccino assassino.
Arkadaşlar benim ondan acil tralalero tralala almam lazım.
Brr brr patapim.
Nerede o da bana göz.
Boneca ambalabu.
Bunlar ne? kırk iki K, yüz on üç K. Diamond, Odin'in Brainrot God. Hmm. Abi eleman çok fena ki. Diamond Odin'in Dun'u alırsam şuraya geçer. O tralala tralala gold şuraya geçer. Oğlum. Oradan bir de Diamond tralala tralala alırsam. Oha oğlum. Secret'ı var Los Tralaleritos.
Los tung tungsitos.
Los Tralaleritas var. Arkadaşlar Secret'ını almam lazım. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. O Secret'ı almam lazım.
Ballerina cappuccina.
O Secret'ı almam lazım arkadaşlar. Secret'ı almam lazım. O Secret benim olmalı. Abi niye şimdi? Anladı ha bence. Arkadaşlar başka server'a geçiyoruz. Arkadaşlar başka serverda Arkadaşlar başka bir server'a geçiyoruz. Ve başka serverdayız arkadaşlar. Arkadaşlar ve başka server'a geldik. Ha?
Burbaloni loli loli.
O, bekle, en iyisi benim.
Piscini bossini.
Değil mi? Os bir stilim var.
Bananita dolfinita.
Okey. İyi. En iyisi benim şu an. Bu elemanların neredeyse çok az stili var. Dostum ben senden bir şey almam zaten.
Los tung tung sitos.
O ne lan? Çok dikkat çekiyorum. O ne? Ha. E abi.
Frigo camelo. Frigo camelo.
İnadını alayım mı?
Frigo camelo. Bossini.
Dostum, o benim bütçeme sıfır zarar. Where are you going? Where are you going bro? Serverda bana aman vermezler.
Piscini bossini.
Arkadaşlar. <laughs> İyi birilerinin olduğu server var mı ya? Hiç böyle secret. Secret almam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar secret almam lazım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Sıkıldım. Hem de çok sıkıldım. Ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Arkadaşlar. Evet dostlar. Gireceğim oyuna.
Odin din din dun.
Bak. O tamam. Ama bu server pro dolu ama sıkıntı o. Anlaysan pro gibi görünen noobsun.
Ballerina cappuccina.
Abi ha tralero tra. Oy.
Sen buranın sahibi sen misin? Dostum beni bırakın. Dalga mı geçiyorsun ya?
Piscini Bossini. Piscini Bossini.
Arkadaşlar şu elemanın yeri açılacak. Şu elemanın yeri açılacak. Nerede? Nerede? Nerede?
Piscini Bossini.
Nerede? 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 Ha.
Ballerino Lololo.
<laughs>
Piscini Bossini.
Dostum bırak.
Tralalero tralala.
Acil. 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 Acil canlan. Acil canlan.
Cocofanto elefanto.
Of. Kafan telefonda. Ha, bu buraya yeni geldi.
Chimpanzini bananini.
Aa, bu da çıktı.
Cocofanto elefanto.
Aha. Hayır, içeride kaldım.
Cocofanto elefanto.
Tralero, tralala lazım bana. E. Yes. Az önce Kokofanta Elefante kimden?
Cocofanto elefanto.
Ha, senden dostum. Ben sana tralala tralala almak istiyorum. Yürü git ya. Oğlum spastik misin? Salsana. Aa.
Lirili larilla. Los tung tungsitos.
Tabii elemanda sıfır şey.
Cocofanto elefanto.
Hadi adamın hayat enerjisini sömürelim.
Chimpanzini bananini.
<laughs> Her kiminse bunlar şu an bilerek yapıyorum arkadaşlar. Saat. <laughs>
Cocofanto elefanto. La vaca Saturno Saturnino. Matteo!
Abi ne ara kilitledin ya? Kapısının önünde çok boş beleş şeyler. Benim kapımın önündekine bak. Ya yallah. Üf. Şimdi kapım açılana kadar eğer beni dondurmaya devam edersen. Tralala tralala eğer ihtiyacım var. Aa. Bunun Cocofanto elefantosu vardı, çaldırmış. Bekle ben bir indeksime bakabilir miyim? Odin'in don var. Tralala tralala var ama tamam.
Barbaloni loli loli.
Aslında bende La Vaca Saturno Saturnita da var. Top topi top değil de o hangisi lan?
Fluri flura.
Ha evet, bende aslında top topi top da var. Sana da dayak var kanka. Size dayak var.
Brr brr patapim.
Size hiçbir şey yok burada.
La vaca Saturno Saturnino. Tralalero tralala.
Son saniye. Arkadaşlar. Yüreğime indi arkadaşlar, biliyor musunuz? Şu an.
Niye öyle oldu? Ha, yarı normal Yomi, yarı kızıl bülbül Yomi mi yapmaya çalışmışlar? Çok kötü yapmışlar. Arkadaşlar ben bir daha açık server'a giremem ya. Bu yaşadığım olaydan sonra. Arkadaşlar şöyle yapalım. Battle Royale gireceğim. Savaş. Savaş oynayacağım arkadaşlar. Battle Royale. Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim benim bu kar- kız karakterlerini almama kızıyor. Çünkü çok seviyordu. Ben aldım. Kıskansın. <laughs> Neyse arkadaşlar bir maç girip kapatacağım. Çok istenmiş bunu yıka. Tamam mı? Bilmiyorum, istersen yıka. Bir şey olur mu? Yıkıyorlar sonuçta. Arkadaşlar atladı. Çok iyi.
Arkadaşlar ben şeyi çok sevdim ya. Bilge. Var ya oyuncu Bilge. Sen nereye gidiyorsun? Ya neyse bana ne? Açıkçası. E yok artık diyecektim. Sandıktan çıkana bak. Elemana yaklaşsam şu an yoktum arkadaşlar. Fenasal pompalısı varmış. Ne? Duvar var. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.